Herkese merhabalar. Web Gündem kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Değerli dostlar, sizlere bu videomda cep telefonundan YouTube'a nasıl video yüklenir bunu göstereceğim, anlatmaya çalışacağım. Hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, kanalınızın sayfasındayken aşağıdaki simgelerden artı simgesine tıklıyorum. Eğer yeni bir video çekecekseniz yeni bir video kaydedip içeriye aktarabilirsiniz. Var olan bir videoyu yüklemek isterseniz kanalınıza ise buradaki ekleye tıkladım. Videomu seçtim. Sonraki diyorum. Arkadaşlar şu an üç dakikaya kadar Shorts videosu paylaşabiliyoruz. üç dakikaya kadar olan bütün videolar Shorts videosu olarak kabul ediyor YouTube. üç dakikadan daha uzun formattaki videoları ise Shorts videosu olarak değil normal bir video olarak kabul ediyor. üç dakikadan daha az bir video paylaştım. Neden Shorts'te yayınlanıyor diye merak edenler olabilir. Sebebi bu. İster dikey isterseniz de yatay video paylaşmış olun. Kural bu. Şimdi arkadaşlar geldik, videomu ekledim. Bitti diyorum. Videonuzun kendi sesini kullanmak istemiyorsanız videonuza ses de ekleyebilirsiniz. Ben şimdi ses falan eklemeyeceğim. Direkt geçiyorum. Tamam dedim. Sonraki diyorum. Arkadaşlar burada videoma başlık verebilirim. Videomun kapak resmini burada değiştirebilirim. Eğer videonuzun kapak resmi değişmiyorsa videonuzu paylaştıktan sonra tekrar bu alana gelin. Bazen kalem simgesi burada gözükmeyebilir. Videonuzu paylaştıktan sonra gelip tekrardan videonuza düzenleyin ve kalem simgesi burada gözükecektir. Ondan sonra kapak resmini değiştirebilirsiniz. Tıklayayım. Video içinden herhangi bir alana gelip aşağıda gördüğünüz gibi kapak resmimi değiştirdim ve OK diyorum. Bakın kapak resmim değişti. Görünürlük herkese açık, liste dışı ve gizli. Herkese açık dediğimde videom hemen paylaşılmış oluyor. Liste dışı dediğimde videom paylaşılmıyor. Ne zaman ki siz paylaş dediğinizde paylaşır. Gizli dediğimizde ise yalnızca seçtiğimiz kullanıcılar videoyu görür. Onun haricinde kimse videomuzu görmez. Şu an herkese açık dedim. Tekrar geri geldim. Videomu yüklüyorum. Evet arkadaşlar, videom yüklendi. Şimdi buradaki nokta noktaya tıkladığımda düzenle dedim. Bakın videomuzun açıklamasını ekleyebiliriz bu alandan. Herkese açık, az önce bahsetmiştim. Yine buradan değiştirebiliriz. Oynatma listesi varsa eğer kanalınızda yine oynatma listesini ekleyebilirsiniz. Etiket yine videonuza ne ile alakalı ise şöyle giriyorsunuz ve Enter'a basıyorsunuz.
Bir tane daha gireyim. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar videomuzun diğer alanlarını doldurup kaydet diyoruz ve videomuz düzenlenmiş oluyor. Daha teferruatlı bir şekilde düzenleme yapmak istiyorsanız eğer Play Store'de YouTube'un uygulaması olan YouTube Studio uygulamasını indirip buradan yine videonuzu daha teferruatlı bir şekilde düzenleyebilirsiniz. Videoma girdim. Kalem simgesine tıklıyorum. Az önceki karşıma çıkan alanların hepsi yine burada da gördüğünüz gibi var. Değerli dostlar, YouTube'a cep telefonundan nasıl video yüklenir sizlere teferruatlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Şu an için en güncel haliyle böyle. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.